Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni video ile sizlerleyiz. Bugün karşınızda inanılmaz baba bir Volvo ve Fatih abim var. Fatih abi hoş geldin.
Hoş bulduk Mersin.
Nasılsın abi?
İyi kardeşim, sen nasılsın?
İyiyim çok şükür. Fatih abiyi tanırsınız. Daha önce yirmi iki binde bir Şahin çekmiştik ve E otuz altı Cabrio.
Evet.
Sevilmişti gayet. Şahin videomuz zaten bayağı ses getirdi. Herkes biraz dedikodusunu yaptı.
<laughs> Onlar alışkınız biz ya.
<laughs> Aynen. Bugün de güzel bir Volvo incelemesiyle beraberiz.
Evet.
Bugün Kırıkkale'deyiz. Fatih abi için geldik. Abi arabamızdan bahsedelim.
Arabamız orijinal Ankara arabası, ilk plakası. seksen beş yılında yurt dışından bu bizim Ankara Demir Sanayisi'nde bir ustamız var, Volvo ustası. Ona bu araba hediye gelmiş deniliyor ama tam geçmişini o kadar net demesem de öyle bir geçmiş var. Bu sandıkta sıfır halde seksen beş yılında Ankara'ya gelmiş. Orijinal Ankara arabası. Aracımız seksen beş model iki yüz kırk G L Volvo, dört vites, iki sıfır motor, atmosferik. Araç benzinli, L P G takılmamış. Kazası, darbesi falan yok. Herhangi bir sökmesi, takması yok. Dıştan bir kez boyandı araba. Başka bir hata kusur dersek ki ona.
O da olması gerekiyor çünkü şimdi adamlar diyor ki bu araba nasıl T R D'de?
Yani, yani.
Araba komple boyanmış ya da restore edilmiş.
Evet. Evet.
Abi zaten restore edilmezse saçmalık olur.
Yani.
Doğru mu ya? Şimdi bu arabanın hiç boyanmadığını, saçma sapan bir renkte durduğunu düşünsene.
Ya şimdi tabii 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 tabii. Tabii tabii bu görseli yakalayamayız. Ya arabanın kendi kupası orijinal.
Aynen.
Aksamları orijinal ise benim boyanmasına hiçbir zaman takılmıyorum.
Ya arkadaşlar.
Mesela bu araba her şeyle fabrikasyon. Jantı, yan bantı, farı, stopu, mikelaj aksamı, iç aksamı, motor aksamı komple fabrikasyon. Dıştan temizlik amaçlı bir kez boyanmış. Benim için hata kusur sayılmaz bu araba.
Aynen. Ya şimdi bunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Buna çok takılıyorlar. Ben görüyorum.
Evet, evet.
Adam mesela bir Amerikan şey yapmış.
Evet.
Ya bu boyanmazsa zaten sorun arkadaşlar. Şimdi sizin gördüğünüz gibi bu arabalar Günlük bilinen arabalar değil. Bir tezgah çektiğinizde arabanın tüm kusurları, tüm detayları belli oluyor.
Tabii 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 tabii.
Belli olmak da zorunda. Ya sen bu arabayı boyatmazsan kötü bir renkle hiç kimsenin dikkatini çekmez.
Tabii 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 tabii.
Sizin de dikkatinizi çekmez bu araba bu arada. Doğru mu?
Tabii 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 tabii.
Ya onun için güzel bir korunması gerekirken yani boyanması hiç sorun değil bu arabaların. Mesela restorasyonda mesela insanlar diyor ki ya restorasyon yapılmış, ne anladım ben bu işten?
Yapılma aşaması da çok önemli.
Restorasyonun amacı da modifiye mi yapıyorsun?
Tabii yapı.
Gerçekten orijinal parçalarla arabayı yeniliyor musun?
Hayır, hayır. Hayır. Orijinal parçalarla, güzel bir ustalıkla, güzel bir malzemelerle yapılan restorasyon devamlı iyidir. Çünkü arabanın ömrünü uzatıyorsun.
Aynen öyle.
Sıfır haline getiriyorsun arabanı. Fabrikasyon haline getiriyorsun.
Aynen.
Yıpranmışlığı ortadan kaldırıyorsun. Severekten biniyorsun. Eline beze aldın mı gözüne takılan hiçbir yeri yok.
Ya şimdi zannetmesinler ki restorasyon sizin bildiğiniz gibi olmuyor arkadaşlar. elli bin lira verip boyacıya dıştan boya yaptıramıyorsun. Bu arabalar öyle boyanmıyor maalesef.
Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır.
Onu da söyleyeyim yani.
Restorasyon çok farklı bir mevzu.
Ya adam diyor ki mesela komple boyanmış elli milyar vermişler. Öyle bir şey yok abi.
Tabii.
Ya sizin boyayabileceğiniz, boyattırabileceğiniz yerlerde boyanmıyor bu arabalar.
Hayır, hayır. Bu araba İstanbul'da serviste boyandı.
Aynen. Yani ulaşılabilecek yerler değil yani.
iki bin on sekiz yılında.
Şimdi komple boyanması bu arabanın altın niteliğinde, çünkü bu arabayı kolay kolay boyayan bulsa da bulamaz.
Şu anda zaten işçilik yaptırmak araba almaktan etmekten daha zor.
Abi şimdi biz bu işin içindeyiz.
İş, yani içindeyiz.
Şimdi Fatih abi tanımayan varsa ikimiz de esnafız.
Hayır, hayır şu an.
Kırıkkale esnafı kendisi.
Evet, evet, evet.
Araba işiyle uğraşıyor. Şimdi arkadaşlar bu işler gerçekten zor. Ben mesela yüksek model araba çalışıyorum.
Çok zor.
Tabii ki tampon oluyor, orası burası. Onu bile boyattırmak çok zorken bu arabanın komple dıştan tertemiz boyanması inanılmaz bir artı.
Evet. Tabii, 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 tabii.
Bunu hiçbir zaman unutmayalım.
Tabii, tabii.
Doğru mu?
Tabii, tabii, çok doğru.
Bunu da belirtmek istiyorum. Şimdi yanımızda arabanın nasıl durduğunu bilmiyorum. Nasıl gözüküyor onu da bilmiyorum. Ama inanılmaz kallafi durduğu kesin.
Tabii ki.
Şu şekilde aynen.
Küçük bir araba değil. Köşeli bir araba. Gayet, gayet gösterişli bir araba.
Bayağı büyük.
Zaten zamanı Mercedes B M W klasmanında kendini aratmayan, <laughs> aratmayan bir araba.
Abi böyle bir uzunluk yok bu arada. <laughs> Böyle bir
Klas bir araba. Yani kapı sesinden çok klas bir araba.
ütü masası gibi kaput. Detayları içeride konuşacağız. Güneşte daha fazla bekletmeyelim. Şimdi arabamızın içindeyiz. Gerçekten efil efil bir araba.
Igor.
Doğru mu?
Tabii canım.
Maalesef yaz ayında olduğumuz için klimamız çalıştırmıyoruz. Klima aktif bu arada. Kliması var bu arabanın, doğru mu?
Evet, doğru.
Ama biz şu an arabayı yormak istemiyoruz çünkü gerçekten dışarı çok sıcak arkadaşlar. otuz yedi otuz sekiz derece. Biz de tabii ki arabaya herhangi bir zeval vermemesi için ben kendim şahsi klima açtırmak istemedim. Buradan püf püf esiyor. Rüzgar sesi olmaz umarım. Olursa da bir şekilde keseceğiz. Evet Fatih abi, biraz klasik arabalardan bahsedelim abi. Sen çünkü seviyorsun bu arabaları gerçekten.
En çok sevdiğim, şu anda arabalar yanından geçerken bana bakıp da şöyle yapıyorlar ya.
Yetiyor zaten.
Buraya gelene kadar, şimdi çekim yerine gelene kadar bayağı bir şey oldu.
Evet.
Her gelen bir korna çalıyor, bir de telefonla fotoğraf çekiyorlar.
Şu an kendimi Devlet Bahçeli gibi hissediyorum ya.
<laughs> Devlet Bahçeli kasa diye de geçiyor aslında bu araba.
Evet, Devlet Bahçeli kasa. Devlet Bey'de koleksiyonda bayağı var bu kasada.
Değil mi? O mesela haberlere falan da çıkmıştı bayağı.
Evet. Tabii, tabii, tabii.
Volvo ile gezdiği muhabbetler.
Tabii, tabii.
Siyasi görüşlü bir araba bu arada.
Evet.
Aynen. Şimdi genel olarak kupon araba alıp tanıtmayı seviyorsun abi sen.
Seviyorum. Eski arabayı, eskinin yenisini seviyorum.
Aynen.
Hani eski araba olup da şey değil, yani bu eski, o öyle değil. Eski ve yeni olacak. Kusursuz olacak. Bindik mi böyle kontağı çevirdik mi istediğimizde gidebileceğiz. Dışını silerken elimize gözümüze bir şey batmayacak. Bizi rahatsız eden herhangi bir parça olmayacak.
Yani eski deyince insanlar yanlış anlıyor. Şimdi şu modelde bir araba ne yapacaksın, zaten eski. Arkadaşlar şimdi bu arabanın kullanış amaçları var. Şimdi sizin eski zannettiğiniz arabalar mesela adam dört yüz binde beş yüz binde kullanılmış.
Tabii tabii.
Görmediği herhangi bir şey kalmamış. Bu arabalar öyle arabalar değil. Yani bunlar zaten koleksiyon niteliğinde olduğu için zaten insan iyi hissediyor.
Ama bazı arabalar var dört yüz binde beş yüz binde ama sahibi arabayı korumuş.
Tamam.
Zamanında bakımını yaptırmış. İç kondisyon, dış kondisyon, yağmurdan, çamurdan, güneşten arabayı tüm plastik aksamı için dışını korumuş. Şimdi o arabalarda laf diyemeyiz yani.
Aynen.
Bizler mesela Mercedesler geldi bize. Araba dört yüz binde ama içi fabrika, dışı fabrika, yani bakmalara kıyamaz.
Aynen. Ya biraz da
Bakmak çok önemli. Yani eski arabayı koruyacaksın. Eski arabaya bakacaksın.
değerli arabayı değerli hissettireceksin.
Yani evet, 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 evet. Eski arabanın elini çektiğin dakika senden soğur. Sen de arabadan soğursun. Eski arabayı çocuk gibi devamlı seveceksin.
Ya şu model yılında arabanın emniyet kemerini takmadığınızda ikaz veriyor ya.
Evet, evet, o da evet.
Ve aktif abi, <laughs> aktif yani, anladın mı?
Evet.
Yani eskinin bu güzelliğini seviyorum abi.
Ya zamanla, evet, evet.
İnanılmaz bir olay değil bu emniyet kemeri ya.
Evet, yani şu andaki bu yürüyendeki esneklik, içindeki rahatlık ve güven şu andaki çoğu arabada yok.
Uçan halı. Aynen. Gerçekten şimdi ben Mercedes videosunda şöyle bir şey demiştim. Sen bir Mercedes biliyorsun, kırk beş bindeki C'miz vardı.
Evet, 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 evet.
Şimdi o arabada şöyle bir cümle kurdum ben. Bu bir Mercedes olduğu için bu cümle çok normal aslında. Uçan halı hissi.
Evet.
Bu arabada da var.
Evet, evet.
Gerçekten bu araba bence o dönemin E klasmanında, hatta S'e biraz göz kırpan bir şekli var.
Tabii, tabii, tabii. Tabii, tabii.
Şimdi sende eski bir araba da vardı.
Bu araba, bu araba en çok yani ön plandaki olan öncülüğü sağlamlığı.
Aynen.
Zaten Volvo'nun kendine ait hikayesi zaten var. Sağlamlık ve fren açısından. Kasasının yani daha çok yani çok çok sağlam oluşundan. Volvo onda birinci sınıfta zaten.
Şimdi yeni Volvo'lar tabii ki dışarıdan normal araba gibi gözüküyor ama bu gerçekten tank gibi duruyor abi ya.
Evet. Tabii tabii. Köşeli, köşebentli.
Masa gibi.
Bak bu araba seksen beş modeli bir araba. Yani bizde mesela yani yeni Volvo'lar da var. Bu kapısının üstündeki büyük kuşağı.
Kalın giren bir kuşağı o modelde de var aynısı. Aynı seksen beş modelde de var.
Aynen.
Kendi klasmanını hiç bozmamış. Arabada sadece sağlamlık ve güven var.
Doğru.
Yani estetik o kadar şey yok. Yani öbür arabalar gibi yok şöyle bir abartı her zaman kasa değiştirelim. Şunu yapalım şey yok.
Yani
Önceki şeyleri güven ve arabanın sağlamlığı.
İnce detaylar yok mesela.
Evet.
Mercedes dediğin araba mesela kaç model olursa olsun şey var.
Tabii oluyor.
Yani diyorsun ki lan nasıl bir şey bu özellik diyorsun.
Tabii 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 tabii.
Ama bunda ne abi? Senin hayati şartlarını kurtaracak şeylerden devam.
Tabii ki tabii.
Gerisi önemi yok demek. Çünkü yılına bağlı bir de.
Ya şimdi evet Volvo'nun birincisi de öyle zaten.
Aynen.
Volvo'nun birincisi yani Volvo'yu arar, bulur, alır, biner.
Aynen.
Araba eskidi mi satar. Örnek veriyorum. Yani her zaman araba değiştireyim, ben başka arabaya geçeceğim falan bir şey değil. Volvo'nun hayır hayır.
Sıkılmıyorlar bu.
Volvo'nun alıcısı klas. Ben bu Volvo'nun bu modelini alacağım. Onu bulur, alır, ona biner.
Doğru.
Araba değiştirme şeyi olmaz. Yani Volvo'nun ustası da öyledir. Yani kendine has bir ustalığı vardır.
Doğru.
Yani gidip de mesela bir her arabaya bakan bir adam Volvo'ya bakamaz. Volvo'nun kendi tamircisi var.
Ya bir de Volvo'yu da herkes beğenmez abi ya. Ben mesela yeni Volvo'yu bile beğenmiyorum.
Tabii.
Neden biliyor musun? Şimdi yeniden kastım şu. iki bin on beş sonrası evet biraz daha güncellendi ve güzel oldu.
Evet. Evet.
Ama iki bin on beşe kadar koca koca tuşlar, büyük büyük şeyler.
Evet. Sade içi. Çok sade.
Aynen.
Çok.
Yaşlılara hitap ediyor. Mesela bu arabada bile o kadar büyük şeyler yok abi ya.
Evet, evet.
Niye böyle bir sonradan büyük büyük tuş muhabbetlerine geçmişler bilmiyorum ama gerçekten güzel bir tasarım var.
Virajdaki esnemeyi hissettim.
Abi ya o yatışı hissettim.
<laughs> Ya, yatışı hissettin değil mi?
O yatışı, o yatışı hissettim yani. Bir Air'li otobüs hissi hissettim gerçekten.
Evet, evet.
Ama çok güzel hissettiriyor Fatih abi.
Evet, evet.
Ya böyle gerçekten konforun hissediyorsun.
Konfor, tabii, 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 tabii.
Gerçekten hissediyorsun.
Güven, konfor, içinde yani güvende olduğunu farkındasın yani.
Aynen. Benim sadece şaşırdığım şeylerden bir tanesi belki de Türkiye'ye giren arabalardan bağlıdır ama bu arabayı ben mesela daha büyük, yüksek litre hacimli bir araba beklerdim. E mesela iki litre ama inanılmaz verimli bir motoru yok.
Evet. Hayır, hayır, atmosferik gayet.
Aynen. Yani normal eski Mercedes'lerde falan mesela iki litre olur gene atmosferik ama en azından bir beygir gücü olur.
Evet. Tabii.
Bunda o yok mesela.
Hayır, hayır.
Herhalde birincisi de istemiyor herhalde. Doğru mu?
Bilmiyorum onu ama olabilir.
Yakıttan da olabilir aslında.
Yakıttan dolayı.
O dönemin şartlarında tabii ki seksen beş model bir arabadan bahsediyoruz arkadaşlar.
Evet. Evet.
Şimdi size uçuk gelebilir ya da uçuk gelmeyebilir ama bence çok uçuk bir rakam. seksen beş model
Evet. Ya bir de Volvo'nun yani kendi şeyi süratli bir araba değil zaten ya.
yani
Volvo'nun genelde motorları hep öyle ya. Yani böyle evet biraz zevki yani.
zevki
Güçlü ama hani böyle süratli akayım gideyim yolda.
son dönemlerde başladı.
Evet.
Ya ama böyle eskiliğini gerçekten hissettiriyor. Güzel araba ama böyle herkesin herkesin böyle alayım, saklayayım diyebileceği bir araba değil.
Klasik bir araba. Hayır hayır hayır. Piyasada öyle evet özel bir araba.
Özel.
Ya şimdi eski Tofaş herkes saklıyor. Amerikan zaten başı başına bir klasik kral yani kral, kralı yani ona o bir şey diyemeyiz.
Yani olmazsa olmaz.
Ama böyle arada kalan arabalarda da mesela yani bu arabanın dikkat çektirme şeyi esasında kondisyonu bence.
Kesinlikle.
Yani bu araba mesela normal bir kendine bitmiş bir araba olsa biz bu kadar dikkat çekmeyiz bu arabaya ama. Bu arabanın kondisyonundan dolayı bu araba sevildi şu anda.
Doğru. Ya böyle yıkık dökük bir araba olsa kimsenin dikkatini çekmez.
Evet, hayır, hayır, hayır. Bu araba kondisyonda kendini korumuş bir araba.
Peki abi sence bu arabanın parça bulunurluğu nasıl?
Parçası gayet güzel temin ediliyor. Sıkıntı yok parçasında.
Vallahi şaşırttı mesela bu beni.
Hayır, hayır, hayır.
Normalde insan mental olarak direkt şey der. Volvo parçasını kim nereden bulacak der.
Evet. Hayır, hayır.
Ama bu arabada öyle bir şey yokmuş. Şaşırdım. dört vites.
Dört vites.
bir, iki, üç, dört bitti. <laughs> Başka bir olay yok.
Bitti bu kadar.
Güzel ama vites falan da güzel.
Yüz yüz, yüz yüz, ince ince, böyle ince ince.
Aynen. Koltuklar kadife.
Fabrikasyon, kadife. Araba komple fabrikasyon ya.
Ya şimdi kadifenin aynen.
Sonradan takan bir şey yok. Fabrikasyon teybi üzerinde fabrikasyon equalizer da var araçta.
Equalizer. Çok başka. Gösteririm onu da detayda.
Evet. Klima var işte bu araçta. Çalışmayan bir aksam yok. Hadi aksam da yok arabada.
Ya inanılmaz bir şey.
Yani yani klima var, camlar manuel.
Abi seksen beş model bu araba ya.
<laughs> Yani dört, evet, ses sistemi fabrikasyon, equalizer var, kapılarda tweeter'lar var, fabrikasyon Volvo.
Garip aynen. Ama ses sistemi falan garip. Güzel yani.
O da farklı.
Ayna ayarı mesela benim çok dikkatimi çekti.
Evet, farklı.
Garip. Yani biz alışmışız mesela ucu kürdan gibi olanlardan ama o öyle değil.
Evet.
Bunların hepsini detaylı göstereceğim.
Ama yürüyen çok yumuşak. Böyle yani hiç insana böyle kasmıyor yürüyen.
Pıtır pıtır hissettiriyor.
Evet, evet. Yürüyen çok yumuşak.
Aynen. Ya genelde şimdi Fatih abiyle ben çok arabaya bindim. Genelde kondisyon hep iyi arabalardı.
Evet.
Hiç böyle şey sorunum olmadı. Lan patır kütür bu araba nasıl seviyor? Hiç olmadı. Çünkü o arabalar zaten özel oluyor.
Evet, evet. Ya böyle araçları zaten ben kendim sevmiyorum.
Bindiğimiz arabalar hep
Ben eski arabanın iyisine binerim.
piyasası nasıl sence abi bu arabanın?
Ya piyasası şimdi biz bunu satma niyetli aldık. Yani piyasası zayıf tabii ya. Volvo'nun normal kendi piyasası da zayıf zaten.
Doğru.
Yani öyle bir internete atayım mesela Honda gibi, bizim Mercedesler gibi arayan yok öyle. Arayan birkaç kişi arar, o işte alır gider zaten arabayı.
Aynen. Ya birinin arayıp bulup direkt gelip alacağı bir araba.
Aynen, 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 aynen.
Yani.
Öyle telefon devamı çalan bir araba değil. Bizim bu arabayı alma şeyimiz, araba çok temiz. Yani kondisyonu çok güzel. Ya şimdi bir de biz bu yani miktar söylemeyeyim ama yani alacağımız miktarlarda alabileceğimiz en iyi klasik bu yani.
Doğru. E biraz da bu işler bütçeye bakıyor artık.
Yani şimdi heh, tabii. Ya şimdi normal mesela biz klasik araba alıp satıyoruz. Her, her türlü araba alıp satıyoruz. Amerikan normal falan. Ya şimdi bir Amerikan binilecek bir Amerikan yani on milyon, yedi milyon, sekiz milyon.
Dolarlar havada uçuşuyor arkadaşlar.
Tabii dolarlar havada uçuşuyor.
Normal T L ile alamıyorsunuz yani.
Yani normal normal bir Tofaşlar bir milyon oldu.
Aynen öyle.
Yani kusursuz şekilde alıp dediğin arabalar o para yani. Şimdi bu araba sonuçta yani yerli bir araba değil.
Doğru.
Kemikli bir araba, çektiğimi duran bir araba. Yani orta sınıflarda klasik bir araba istiyorum ben ama beni yormasın. Hiç sıkıntı yaşamayın. Kontağını çevireyim, istediğiniz zaman bineyim diyeceği araba bu yani.
Evet, doğru adres. Ama şöyle düşünün. Şimdi geçmişten bir Tofaş almak, bir Mercedes almak, ya Mercedes gene biraz daha zordu ama biraz daha diğerlerine göre normaldi Tofaş falan almak.
Evet. Tabii tabii tabii.
Ama bu döneminde de ulaşılmazdı arkadaşlar.
Buna ulaşılmazdı. Ulaşılmazdı, aynı ulaşılmazdı.
Yani bunun dikkatini çekmek istiyorum yani. Bu araba siparişle gelirdi.
Siyasiler binerdi bu arabaya. Evet, siyasi,
Herkesin alabileceği bir araba değildi.
siyasiler binerdi bu arabaya.
Ya benim tabii ki kardeş senin yaşındaki ne anlatıyorsun diyebilirsiniz. Şimdi ufak bir araştırma yaptığınızda bunu anlıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü bu araba döneminde dahi siparişle gelmiş ya.
Evet.
Türkiye'ye inanılmaz girdiğini düşünmüyorum ben bu araba.
Tabii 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 tabii.
Onun için zaten ender olması bundan kaynaklanıyor. Ama genel anlamında mesela tavan genişliği falan bayağı iyi.
Bak şuna yaylana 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 gidiyor.
Yani gerçekten <laughs> yaylana yaylana gidiyor. Biz arkadan takip ettiğimizde Fatih abi böyle o uçan halı hissi Hissettiriyor gerçekten. Dışarıdan da hissettiriyor.
kırk beş elli yaşında bir abimiz. Yanına da ablamız oturacak. Kafasına bir poter. Onun gözüne bir gözlük.
Çıtır çıtır.
Ellerini kollarını şöyle cama koyacaklar. İnce ince bir hafta sonu pazar günü gezecekler.
Aynen öyle.
Kendini silip garajına koyacaklar. Stres makinesi bu.
E kesinlikle bu arabaların zaten genel amacı o Fatih abi.
Tabii ya.
Yani kontağına basayım ama kafamda şüphe de olmasın.
Kafam hayır, şüphe olmasın. Ben bir yerde kalacağım, ailemi, ailemi rahat da bilebileceğim mi? Çünkü yolda kalsam sıkıntı olacak.
Aynen. Bak mesela daha yeni bir kasisten geçtik. Minik ses geliyor ama biz hissetmiyoruz.
Evet. Lap lap.
Çünkü koltuklar <laughs> yaylı gibi yani.
Evet.
Yaylı herhalde değil mi koltuklar?
Tabii tabii.
Öyle arkadaşlar. Böyle garip arabaları artık Fatih abiyle çekeceğiz. Fatih abiyi de özlemişsinizdir. Bayağıdır video çekmiyorduk. Oldu mu beş altı ay?
Oldu.
En son B otuz altıyı çektim.
Birkaç arabamız daha var garip.
Aynen.
Sürpriz.
İnşallah beğenirseniz videolarımızı Fatih abiyle devam edeceğiz. Fatih abi benim çok sevdiğim bir abim. Çok değer verdiğim bir abim. Zaten biz günlük hayatta çok görüşüyoruz ama video çekme olayımız çok şey olmuyor. Ama inşallah vakit buldukça daha da detaylı arabalar çekmeye çalışacağız.
İnşallah inşallah. Tabi talep arz meselesi. İlla Fatih diye yazarsanız
Aynen tabii. Aynen öyle. Fatih abi yazarsanız biz de inşallah her zaman
her dakika kaçar gelirim. Ben, laf, ben lafı seviyorum. Soru cevap da yaparız. Sıkıntı yok.
her şeyi sorabilirsiniz. Fatih abinin eskiye dair zaten şimdi yanlış anlaşılmasın. Buradan da lafımı kimse yanlış anlamasın. Tofaş deyince doğru mu Fatih abi?
Evet.
Şimdi yalnız bu Tofaş'la da kısıtlı değil. Şimdi Tofaş dediğini zaten sen herkes biliyor.
Ya Tofaş şöyle, şimdi ben şimdi araba satma galeri işine ben Tofaş'tan başladım.
Aynen.
Yani Tofaş'ın yeri bende apayrı. Benim kapımda katrilyonluk arabada olsa benim Tofaş'ım apayrı. Tofaş, Tofaş, yani duracak orada bir Tofaş yani.
Aynen. Ya insanlar şey anlamasın. Sadece, sadece Tofaş'tan anlıyor falan değil.
Bilerek geçiyorum bunları, farkındasın.
Amerikan'dan da anlar. Her şeyden anlar. Sıkıntı yok. İstediğiniz her şeyi yazabilirsiniz. Gerçekten fikirlerinizi yazmanız bizim için çok değerli. Biz bunların hepsini okuyoruz. Fatih abi de sağ olsun bizi kırmadı. Ben de değişik bir araba olsun istedim. Her zaman güncel arabaları zaten çekiyoruz arkadaşlar. Ben zaten güncel arabaları çekiyorum ama bu tarz arabaları bulmak gerçekten zor oluyor. Bu tarz temiz arabaları bulmak çok daha zor oluyor.
Tabii tabii tabii. Tabii tabii.
Şimdi bu arabayı nereden bulacaksın abi? Allah'ını seversen ya.
Tabii tabii.
Nereden bulacaksın da çekeceksin.
Bunu sattığımız abi artık çıkartmaz diye dışarıya saklar içeri falan.
Yok, zan zannetmiyorum. Çünkü kıymetli arkadaşlar. Gerçekten kıymetli.
Nasıl Kırıkkale'yi sevdin mi?
Güzel abi, tertemiz. Baksana ne trafik var ne şey var anasını.
Yani.
Tabii oralar farklı da buralar güzel gayet.
Memleketimiz güzel ya.
Aynen.
Pazar gezisi de iyi oldu böyle.
Aynen. Şimdi bugün pazar günü. Sabah geldik erkenden. Fatih abimizi ziyaret ettik. Şimdi Fatih abimizin ileride bir sürprizi olacak bize inşallah.
Allah çok yakın. Şu anda son dokunuşlar, son dokunuşlarını yapıyoruz.
İnanılmaz bekliyorum.
Sıfır bir araba çıkartacağız piyasaya inşallah.
Nasip olursa onu da çekmeye çalışacağım inşallah. Allah izin verirse. Biraz küçükten bahset abi.
Vallahi <laughs> küçükten bak beni kocattı ya.
Yordu ya, yordu.
Vallahi yordu ya. Saç, saçımın ahları ondan düştü ya.
Gerçekten.
Arkadaşlar yani size nasıl söyleyeyim? on iki yirmi dört yani otuz iki otuz üç aydan beri süren bir serüven.
Hiç kolay değil.
Yani şu an son dokunuşlarını yapıyoruz inşallah.
Çok çok yordu.
Markamız
Ya markamız tabii ki Tofaş. Biz Tofaş'ı bırakamıyoruz. Dükkanımızda mutlaka olması lazım.
ama
Bir de şunu demek istiyorum. Şimdi mesela bu aracı diyorsunuz ya şimdi ne kadar övdünüz falan filan diyebilirsiniz. Niye övdük biliyor musunuz? Ben otuz iki otuz üç aydan bir araba topluyorum. Araba halen yürümedi. Yani halen üstüne binemedik. Ha, bu araba kurulu düzen bir araba.
başlanmadı bile yani. Aynen.
Sanayide uğraşmayacaksın, onun kahrını çekmeyeceksin, bunun kahrını çekmeyeceksin. Alacağın kahrına koyacaksın.
Şimdi bir şeyleri artık parayla yaptıramıyorsunuz arkadaşlar.
Yok yok yok, nerede ya?
Bak ben bunu söylemek istiyorum abi. Bu gerçekten net ya, param oldu diye ben şu parçayı temin ederim.
Nerede nerede?
Burada maalesef arkadaşlar para geçmiyor.
Öyle bir şey yok.
Doğru mu Fatih abi? Şimdi bu arabalar neden mantıklı?
Öyle bir şey yok. Son araç araç finalde nasıl çıkacak bilemiyorsun. Bu aracın finali bitmiş ya da yapılmış para. Bizim arabadan kastetmiyorum. Yani klasik bir araba düşünüyorsanız arkadaşlar, yani bu araçlar yani şey koşmayalım.
Genel.
Klasik bir araba düşünüyorsanız yapılmış iyi ustaların elinden, bilen arabacıların elinden geçen bir araba alın arkadaşlar. Yani finalinde nasıl olduğunu görüyorsunuz. Üstteki malzemeyi, sonucu biliyorsunuz. Araca bindiğinizde uğraşmayacaksınız. Satışını alacaksınız tertemiz. Cilasını çekip bineceksiniz. Bu çok önemli bir şey.
Kafa rahat.
Klasik arabada bu çok önemli bir şey. Artık şu an daha zor olmaya başladı.
Şimdi ben burada bir şey söylemek istiyorum. İşin gerçeklerinden bir tanesi şu. Arkadaşlar doğru düzgün artık boyayan, uğraşan usta kalmadı.
Tabii.
Ve küçük bir rakam belirtmek istiyorum. Bir arabanın tabii değişiyor arabasına göre de. Küçük bir kaporta boyasını yaptırmaya beş yüz bin lira yaptıramıyorsunuz arkadaşlar. Doğru mu Fatih?
Evet, evet, evet.
Uğraşması cabası.
Evet.
Onun için Fatih abi inşallah bir araba topluyor. Onu da inşallah biz çekeceğiz. İnşallah buradan sözünü alalım.
İnşallah, inşallah.
Aynen çıktığında
Çıktığı dakika, çıktığı dakika çekeceğim.
çıktığında onu da çekeceğiz. Fatih abicim var mı eklemek istediğin bir şey?
Ya eklemek istediğim şey şu. Ya şimdi illa yüksek maliyetli bir araba alacağım, klasiğim iyi olsun diye bir şey. Önemli olan mutlu olmak burada.
Sana iyi hissettirmesi.
Tabii içine bindiğinde mutlu olmak. Klasik arabanın en büyük tedavisi bu. Mutlu olamıyorsan adam sıfır arabayla da mutlu olamıyor.
Aynen.
Önemli olan kafada bitirmek. Kardeşim ben bu arabayla mutluyum. Yani herkesin durumu olup da gitti iyi arabaya parayı basıp alacak diye bir şey yok.
Herkesin de bir Amerikan olacak diye bir durum yok.
Tabii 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 tabii.
Zaten olamıyor.
Tabii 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 canım. Adamın kapısında mesela yüz otuz biri var. Tamam ufak tefek işi var ama adam içine bindiğinde mutlu. Önemli olan yüzünün gülmesi.
Sana iyi hissettirmesi.
Mutlu. Mutlu olması ya. Bence klasik arabanın o kadar da şey olmasına gerek yok. Mutlu olmak önemli arkadaşlar. Mutlu oluyorsanız en iyi araba o.
Kesinlikle. Marka model fark etmez.
Tabii tabii tabii.
Araba sana güzel hissettiriyorsa, e, ufaktan da eli yüzü düzgünse hiçbir sorun sıkıntı yok.
Tabii içinde içinde mutlu oluyorsanız tabii ki. Tabii. Ha, sonuçta klasik araba insan yani içine binince ufak tefek kafasındaki bazı şeyleri unutmak, bazı şeyleri yaşamak. Geçmişte mesela olmayıp da şu anda olup da onu yaşamak.
Aynen. O en, en değerlisi o zaten.
Tabii canım büyüklerimizden kalıyor arabalar. Mesela benim yani Tofaş'ın yeri ben de babamdan gelir mesela. Yani biz eski zamanda ona binerdik. Hani bindik onları hatırlıyoruz rahmetli.
Yani onlar bizim için çok değerli şeyler. Yani klasik arabanın yeri bence böyle dolduruluyor yani.
Kesinlikle. Yani yatırımlık değil, o isteyerek o his var ya, o çok farklı bir şey arkadaşlar.
Tabii tabii.
Kesinlikle. Buradan da söyleyelim, gerçekten klasik arabaların değerlerini bilelim. Onlara göre, göre yorum yapalım.
Tabii. Tabii tabii.
Hiç kimsenin gönlü kırılmasın. Herkesin malı kendine kıymetlidir.
Hayır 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 olur mu ya? Olur mu tabii.
En değerlisi diye bir şey yok. Senin için değerliyse bitmiştir.
Bitti. Mutlu oluyorsan bitti.
Bu kadar.
Gerisi hikaye.
Abi çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Kardeşim ne demek? Mert'im, canım benim.
Bize bu güzel özel arabayı getirdin.
Her zaman.
Allah razı olsun.
Her zaman.
Çekmemize vesile oldun.
Elinizden gelen her zaman açığız.
Teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Böyle bu arabayı aslında inanılmaz bahsedeceğimiz bir şey yok arkadaşlar. Biz de sohbet tadında Fatih abiyle beraber giderken video çekmek istedik.
Evet evet.
Umarım beğenmişsinizdir. Umarım aynen umarım seyir zevki yüksek bir video olmuştur.
Gezerken de bu arabayla gezelim dedik.
Pazar keyfi oldu bizim için de.
Tabii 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 arkadaşlar.
Sizin için de inşallah keyifli bir video olur.
Yeni isterseniz hemen alta yorumlar yazabilirsiniz.
Aynen, Fatih abi direkt yazarsanız direkt yorumlarda bize sıkıştırırız, yine video çekeriz onda. Çok teşekkür ederim izleyen herkese. Lütfen hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videoları yorum ve beğeni bırakmayı unutmayın. Bu gerçekten bizim için çok değerli.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hayırlı pazarlar.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.
Can't hide. You can run, but you can't hide. You can run, but you can't hide.